Lezzetli Eller Mutfağı'ndan herkese merhaba. Düşünceli bir şekilde eldivenlerimi giyerken sanırım başlamaya hazırım. Soğuk baklava tadında güllaç yapmaya ne dersiniz? Hadi o zaman başlayalım. 4 su bardağı sütün üzerine 2 su bardağı toz şeker ilave ediyoruz. Sütümüzü kısık ateşte şeker içinde eriyinceye kadar yavaş yavaş karıştırıyoruz. Şekerimiz kısık ateşte erirken biz de güllaç yaprakları ve diğer malzemeleri hazırlıyoruz. Kaynayan sütün içine bir paket krem şanti ve bir paket toz vanilya ekleyerek karıştırmaya devam edelim. Sütümüzün ılık olması gerekiyor hanımlar. Çok kaynar ise benim gibi bir kaseye alıp soğutabilirsiniz. Güllaç yapraklarını tatlı tepsimize dizmeden önce 2 kepçe süt ile ıslatalım. Bir adet güllaç yaprağını elimizle parçalayarak tepsimize dizelim. Tatlımızı 4 adet güllaç yaprağı kullanarak yapıyoruz. Her bir güllaç yaprağına 1 su bardağı süt gelecek şeklinde ıslatarak sırayla dizelim. İkinci kata gelince arasına fındık koymayı tercih ettim. Sizler isteğe bağlı olarak ceviz ya da Antep fıstığı kullanabilirsiniz. Bu arada güllaç yaprakları nişasta ile yapıldığından gluten içermez. Tatlımızdaki şeker miktarını azaltarak rahatlıkla tüketebilirsiniz. Tatlımız yarım saat dolapta dinlenmek için hazır bile. Tatlımızın üzerini süslemek için bir paket kakao ve bir paket de çikolataya ihtiyacımız var. Çikolata parçaları en üste gelecek şekilde kakao ile birlikte tatlımızı lezzetlendirdikten sonra sıra geldi en keyifli yere. Ben orman meyveleri ve Antep fıstığıyla süslemeyi tercih ettim. Arzu ederseniz çilekle de süsleyebilirsiniz. Ve sıra geldi lezzet testine. Sütlü tatlı sevenlere mutlaka deneyin derim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen.